Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Size çok güzel bir akşam diliyorum. Sevgili koçlar, ay tutulması ve güneş tutulmalarının etkilerini size aktarıyorum. Şimdi arkadaşlar, benim sizden ilk önce istediğim sevgili yükselen koçlar özellikle ve ondan sonra koçlar da tabii ki buna bakabilir. Ama yükselen koçlar, benim sizden istediğim iki bin iki ve iki bin üçün senesine bir geri gidin bakalım duygusal olarak ve orada deyin ben neler yaşadım. Bu çünkü enerjiyi, bu ay tutulma enerjisini siz aslında tanıyorsunuz. iki bin iki sene ve iki bin üç seneden bunları siz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siz buradaki performansınız özel. Orada verdiğiniz kararları bir hatırlayın. Nasıl bir performans verdiniz? Nasıl bir başlangıç yaptınız? Yahut da nasıl bir şekilde etkilendiniz? Yahut da neleri bitirdiniz? Nelerle savaş ettiniz? Çünkü o performansı yeniden yaşayacaksınız. Çünkü bu ay tutulması onu size verecektir ve güneş tutulması. Fakat aynı konularla değil, bambaşka konularla. Çünkü o zamanlar Uranüs mesela Kova'daydı ve şu anda Boğa'da evinde, tam bambaşka konular olacaktır. Ama enerji olarak siz bu performansı çok çok iyi biliyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu beş Kasım'daki yeni ay, Akrep'te yeni ay çok çok önemli. Ama hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü e, bu aslında bu tohum, önce bir tohum veriyor. Tohum veriyor yapıyoruz. Nerede tohum yapıyorsunuz? İlişkiler evinde. Ya yedinci evinizde bunu yaşarsınız ya da sekizinci evinde. Artık e, derece hangi dereceyse bu ya ilişki, ya aşık olursunuz ya ilişkilerinizle alakalı biriyle tanışırsınız. Bir ortaklığa girişim yaparsınız. Ya da bankalarla ilgili bir konu vardır, miraslarla ilgili konu vardır, eşinizin parasıyla ilgili konular vardır. Yani burada böyle sanki böyle bir yeni yeni konularının tohumlarını atıyorsunuz arkadaşlar. on dokuz Kasım'da olan şey, kendiniz bir etkileniyorsunuz. Birden farkına varıyorsunuz. Belki duruşunuz değişecek. Belki kendinizi dışarıya karşı nasıl verdiğinizi, yani nasıl bir şekilde kendinizi gösterdiğiniz değişik bir şekilde gösterme e, tetikleniyorsunuz. Ya belki eskiden böyleydim, şimdi böyle olmak istiyorum. Çünkü neden? Bu ay tutulması iki bin iki senesini aslında bitiriyor. Yani iki bin iki senesinde başladığımız o e, döngü bu tamamen bitiriyor arkadaşlar. Ve diyor artık ben retroydum zaten. Artık bitti. Ben artık sana şans verdim şimdiye kadar. E, konularını bitirmen için retro bitti diyor. Ben artık ileri adımlar atıyorum diyor gezegenler ve size bu ver, yapamadığınız, bitiremediğiniz konuları da bitirtmeye yardım ediyor. Ve yepyeni bir döngünün içine giriyoruz. Ve bu döngü aslında tamamen Ocak'ta başlıyor sevgili arkadaşlar. Ve ama burada hem bir şey bitiriyor hem de aslında yeni bir döngünün başındadır. Şimdi ya bu sizin para evinizde olur Belki kendi değerlerinizle alakalı böyle bir tetiklenme yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya bu benim için şimdiye kadar önemliydi ve değerliydi ama artık değerli değil. Ben artık bunu istemiyorum. Yahut da bunu hissediyorsunuz. Eskiden mesela diyorsunuz ki bu para benim için çok önemli, çok önemli para kazanmak yahut da kendi malım, mülküm şudur budur, bunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Ve böyle birden diyorsunuz ki belki ben artık bu şeylere bir şey oldu, herhangi bir şey yaşadınız, bir tetiklendiniz ve diyorsunuz ki ben artık benim değerlerim sanki değişiyor gibi bir duygu düşünün. Yani yeni bir yeni bir duygu içine, yeni bir değer içine gireceksiniz. Ee, bu yahut da kendiniz dışarıya karşı artık yeni bir duruş göstereceksiniz. Yeni bir alan göstereceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada aslında böyle bir duygusal, sizi duygusal olarak eskiden o kadar böyle e, kesinlikle yapmam dedikleriniz olabilir. Kesinlikle izin vermem, bu benim için çok önemli. Burada böyle birden tetikleniyorsunuz ve diyorsunuz ki aslında ya bu kadar da çok önemli değilmiş belki benim için. Çünkü ben eskiden bu kadar çok istiyordum. Kesinlikle değişmesine izin vermezdim. Ama artık bu izin vermediğim şey beni çok kırıyor, beni çok üzüyor ya da bana iyi gelmiyor ve ben burada bir değişim istiyorum. Böyle bir enerji olarak düşüneceksiniz. Ondan sonra sevgili arkadaşlar, şimdi Satürn sizin onuncu yahut da on birinci ev yahut da on ikinci evde olabilir. Yani hangi dereceyse artık. Burada ya siz de böyle yeni bir düzen düşüneceksiniz. Yani ya yakın çevre üzerinden olabilir. Mesela olduğunuz gruplarda, aile grubudur, arkadaş grubudur, çevre grubudur. Orada sanki böyle bir sorguluyorsunuz aslında. Orada diyorsunuz ki ya benim olduğum gruplar, yani evlilik gruplarım, arkadaş gruplarım, çevrem, olduğum durum, içindeki bulunduğum çevreler ya da verdiğim reklam yerleri yahut da ne bileyim artık e, bu şeyler bir sorguluyorsunuz. Ben bunları gerçekten istiyor muyum? Ve oradan, o gruplardan bazılarınız kopuyor, çıkıyor. Yahut da on ikinci evde olabilir. Bilmediğiniz konular ortaya çıkabilir ve birden aydınlanırsınız. <laughs> Ve dersiniz ki ya benim iç dünyam ne istiyor? Ya ben e, benim e, e, duygularım ne istiyor? Yahut da duygularımdan değil böyle kafamın içinde ne istiyor? Böyle bir kendinize geliyorsunuz. Bilmediğiniz, e, korktuğunuz, bunu kendinize itiraf edemediğiniz konular ortaya çıkabilir. Ya da sizi burada bir tetiklenme, yani böyle bir artık o şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu artık benim kafama uymuyor. Ben artık bunu, bu iç dünyam benim artık rahatsız oluyor ve değiştirmek istiyorum. Özellikle sevgili arkadaşlar, on dokuz, on ikinci ayın on dokuzundan sonra Venüs retro olacak sevgili arkadaşlar ve bu Oğlak Burcu'nda olacak ve bu özellikle sizin onun, ya onuncu evinizdedir yahut da dokuzuncu evinizdedir yahut da on birinci bazılarınız evindedir. Hangi dereceyse artık sizin yükseleniz e, Koç. Evliliğinize bir değişiklik getirir. Kariyerinize bir değişiklik getirir. Hedeflerinizde bir değişiklik getirir. Yahut da yakın çevrenizde bir değişiklik getirir. Yani orada diyor ki Venüs orada retro olacak. Diyor ki şimdiye senin oradaki düzenini ben bir değiştireyim bakalım diyor. Çünkü iyi olmayan şeyler orada var diyor. Artık sen böyle bir e, bak diyor, seni ben yaz, e, Haziran'dan beri biraz uğraştırdım diyor. Bazı şeyleri bırakmak için diyor. Ve belki halen bırakamamışsındır. Demişsin ki bırakmak istemiyorum. Ben burada kendimi çok garanti hissediyorum. Kesinlikle bırakamam çünkü bu bana güvenç veriyor. Ama Venüs retro yapacak orada ve diyecek ki senin o düzenini ben iyice bir değiştireceğim arkadaşım diyecek sana. Yani orada böyle bir yeni bir düzen. Aslında sana bir yeni bir fırsat verecek arkadaşlar. Orada böyle yeni fırsatlar geleceğiz. dört, on ikinci ayın, Türkçe neydi ya unuttum neyse, on ikinci ayın dördü. Bir tane güneş tutulması var Yay burcunda. Aslında önemli konu orası arkadaşlar. Şimdi bu tetiklendiğimiz konular var ya böyle. Aslında o güneş tutulmasıyla birlikte yepyeni bir yola giriyoruz. Ee, yeni bir yol açılacak ve bu iki bin iki kapanış, iki bin ikideki konuları bu ay tutulmaların kapanış olduğu gibi iki bin üçte siz böyle yeni kararlar aldınız. Orada bir yeni bir şeye girdiniz, enerjiye girdiniz siz. Bir, e, ve bu girdiğiniz enerji geçmiş yirmi senenin sizi sanki böyle altyapısı olmuştu. Yani orada öğrendikleriniz ya da yaptıklarınız, belki girdiğiniz iş olabilir. Belki yaptığınız evlilik olabilir. Yahut da e, girdiğiniz bir okul, ne bileyim, yahut da arkadaş çevre olabilir. Orası sanki böyle bir tohumdu, altyapıydı ve ondan sonra bir çiçekler oradan böyle büyüdü. Ve şu andaki elde ettiğiniz konular da oranın aslında böyle bir meyvesi gibi düşüneceksiniz. Şimdi bu güneş tutulması var ya, size yepyeni konular getirecektir. O enerjiyi, yaşadığınız enerji iki bin üçü düşünün. Ee, burada da işte o enerjiyi yaşayacaksınız. O giriş enerjisini yaşayacaksınız. Fakat aynı konularda olmayacak. Bambaşka konular olacak. Buradaki konuların sizi ya dokuzuncu evinizi tetikler ya da onuncu evinizi. Her de orada, oralarda bir gezegenleriniz var ya, bayağı gittiniz o zaman. Şimdi yani bayağı bir harekete geçersiniz orada gezegenleriniz var ise.
Ve ya sizin, pardon dokuzuncu ev değil sekizinci ev, özür dilerim, sekizinci ya da dokuzuncu ev. Yani bu demektir ki ya yepyeni hedefler için harekete geçersiniz. Yurt dışı konularınız olur, yurt dışı ile ilgili konularınız olabilir, büyük yüksek eğitimlerle konunuz olabilir, okullarla ilgili konunuz olabilir. Ee, mesela yurt dışı ile bir firmayla çalışmak için bir konularınız olabilir ya da bambaşka hedefleriniz olabilir. Yani burada diyorsunuz ki ben başka bambaşka bir hedefe, yahut da bu mirasla ilgili konu olabilir, eşinizin parasıyla ilgili konu olabilir, başkalarının zamanıyla ilgili olabilir, bankayla olabilir, yahut da bir yerden para alma, aslında daha doğrusu orada bir parayla ilgili ya da böyle bir o biçim konularla ilgili bir yeni bir başlangıç, yeni bir yol alacaksınız. Yani yeni bir yol alacaksınız ve şu anda bu bir tek ama çoğu böyle dördüncü, üçüncü, dördüncü, beşinci, on ikinci çok hissetmez ama şöyle gelecek iki üç ayda sonra o ilk üç ay, iki ay, üç ay bayağı etkisini yaşayacaksınız. Özellikle gelecek seneler tabii ki. Yani bu çok çok önemli bir güneş tutulması. Biraz da böyle adalet getirecek aslında sevgili arkadaşlar. Ciddi ciddi adaletler getirecek. Özellikle size tarih veriyorum şu anda. Özellikle Ocak'ta, bakın Ocak'ta bir tane yeni ayımız var. Oğlak'ta, orada sizin için çok önemli olacak o Oğlak yeni ayı, çünkü orada böyle düzeni böyle bir değiştiriyorsunuz. Alışkanlıklarınızı, evlilikler olabilir, çevre falan olabilir. Özellikle bu dediğim konuları Ocak'ta ve üçüncü pardon ve ikinci ayda. İkinci ayın ortasında on ikisinde, on ikisinde pardon ilk bir, bir ikinci ayın birinde, özür dilerim, ikinci ayın birinde Kova evinde bir tane yeni ay var ve Ocak'ta iki Ocak'ta bir tane yeni ay var. Ee, Oğlak evinde. Bu iki yeni ayda çok çok önemli kararlar alacaksınız. Özellikle e, bu ikinci ayda verdiğiniz kararlar e, sizi çok aşırı bir şekilde etkileyecek ve yepyeni bir düzene sizi sokacak. Yepyeni e, bir ortam olabilir. E, yahut da böyle hayatınızı tamamen böyle bir değiştirme enerjisinin içine gireceksiniz. Ve bu çok çok önemli bir zamandır. Bitir, bitirme e, birazcık böyle zorlu bir ay aslında olacaklar. Özellikle Aslan Burcu'nda on altı, ikinci ayın on altısında Aslan Burcu'nda bir tane dolunay var. Ondan sonra o, Ocağın on sekizinde bir tane dolunay var. Ee, Yengeç'te aileyle ilgili konular ve aşkla ilgili konular e, ya da kendi işimizle alakalı konular ya da kendimizi gösterdiğimiz alanla konular ve özellikle on ikinci ayın sonunda bir tane de ikizler dolunayı var. Yani o da sizin e, parayla ilgili ve ticari hayatınızla ilgili, orada da böyle bir bitiş. Yani bazılarınız böyle sanki iki çocuk dünyaya getiriyormuş gibi bir <laughs> his olabilir. Çünkü kapatıyoruz. Çok önemli konuları kapatıyoruz. Bitiriyoruz. Bitirme enerjisinde olacağız. Ve yepyeni bir hayatın içine giriyoruz. Ve bu verdiğiniz kararları çok iyi düşünün ama siz kararlar vereceksiniz ve bitireceksiniz. İsteseniz de istemeseniz de bitiriyorsunuz arkadaşlar. Hiç boşuna bitirmemeye denemeyin. O zaman iki çocuk değil de dört çocuk dünyaya getirmiş duygularını yaşarsınız. Sizden şimdiden söylemedi. Ama size ben çok çok başarılı zamanlar diliyorum ve eminim siz koçlar bunun altından kalkarsınız. Çünkü ben biliyorum sizler çok güçlü insanlarsınız. Sizi çok seviyorum.